TÜRK EĞİTİM-SEN Öğretmenler Günü dolayısıyla etkinlik düzenledi. Etkinlikte halk oyunları ve konser de yer aldı.
Atatürk Kültür Merkezi'nde Türk Eğitim Sen tarafından Öğretmenler Günü nedeniyle program düzenlendi. Açılış konuşmasını yapan Türk Eğitim Sen Başkanı Fatih Murat Taşkın, geniş kitlelerle sendikacılık anlayışını geliştirmek istediklerini söyleyerek öğretmenlerden destek istedi.
Bir iş değil. Gerçekten biz böyle geniş kitlelerle, geniş gruplarla bir sendikacılık anlayışı geliştirmek istiyoruz. Bu anlamıyla da Elazığ'da artık yetkiyi almamızın zamanı geldi diye düşünüyoruz. Bu mücadelemizde kurmuş olduğumuz komisyonlarda görev almanızı, bizim bu mücadelemize omuz vermenizi istiyoruz.
Program, şehit öğretmenler anısına düzenlenen sinevizyon gösterimi ve plaket takdimiyle devam etti. Daha sonra programda öğretmenlerin folklor gösterimi yer aldı. Öğretmenler izleyicilerden beğeni topladı. Program Öğretmenler Günü için hazırlanan konserle son buldu.